Kullanıcı şifre işlemleri ve sistem güvenliği ile ilgili parametreler nasıl ayarlanır? Öncelikle kullanıcılar ekranına gelmek için DİA ana sayfası üzerinden arama kutucuğuna gelerek ya da F10 tuşuna basarak açtığımız arama menüsüne gelerek kullanıcılar yazdığımızda çıkan kullanıcılar başlığına tıklayarak kullanıcı listesi ekranını görüntüleriz. Kullanıcı listesinden şifresini değiştirmek veya güvenlik önlemi almak istediğimiz kullanıcı kaydını seçerek aşağıdaki panelden değiştir butonuna tıklarız. Kullanıcı detayı sayfasında kullanıcı kodu, adı soyadı, ünvanı, e-posta adresi, cep telefonu gibi alanlarda değişiklik gerçekleştirebiliriz. Ekranımızın sağ tarafında yer alan şifre değiştir butonuna tıklayarak kullanıcımızın mevcut şifresini değiştirebiliriz. Yeni şifremizi girip belirlediğimiz şifreyi tekrar girmemiz gerekmektedir. Tamam diyerek şifre değişikliğimizi gerçekleştirebiliriz. Vazgeç dediğimizde şifremiz değiştirilmeyecektir. Sınırlandırma seçeneği ile seçmiş olduğumuz kullanıcının saat ve gün bazında sisteme erişimini belirleyebiliriz. Kırmızı kutularla seçtiğimiz günler kullanıcı sisteme erişim sağlayamayacaktır. Örneğin kullanıcımızın hafta içi 9 ve 6 saatleri arasında çalıştığını varsayarsak, yeşil ile işaretlediğimiz saatler dışında kullanıcı sisteme giriş sağlayamayacaktır. Kaydet ile sınırlandırma işlemimizi gerçekleştiririz. İki adımlı güvenlik seçeneği ile seçmiş olduğumuz kullanıcının sisteme giriş yaparken mevcut kullanıcı şifresi dışında bir de mobil cihazına indirdiği Authenticator uygulaması ile oluşturduğumuz QR kodunu taratarak Authenticator uygulaması tarafından belirlenen kod ile sisteme giriş yapabilecektir. Oluştur butonuna tıklayarak QR kodu oluşturabiliriz. Oluşturduğumuz QR kodu Authenticator uygulamasında taratmamız gerekmektedir. Authenticator uygulaması kodu tarattıktan sonra sisteme girişlerde bize bir doğrulama kodu verecektir. Kullanıcımız bundan sonraki sisteme girişlerinde kendi şifresi Authenticator uygulaması tarafından belirlenen kod ile sisteme giriş yapabilecektir. Kaydet butonuna tıklayarak işlemlerimizi kaydederiz. Şifre ve güvenlik ile ilgili sistem parametrelerini incelemek için Ctrl T tuşları ile yeni bir sayfa açarak ana sayfamız üzerinden arama alanına sistem parametreleri yazarak Sistem parametreleri ekranını görüntüleriz. Açılan ekranda firma olarak genel parametreleri seçeriz. Parametre gruplarında sistem yönetimi, güvenlik başlığına tıklayarak parametreler alanından sistem güvenliği ve şifre ile ilgili değişiklikler gerçekleştirebiliriz. Ekran kilitlenme süremizi dakika cinsinden belirleyebiliriz. Ekran kilitlenme süresi belirlendiğinde kullanıcılar belirlenen süre kadar işlem yapmazsa ekran kilitlenecek ve tekrar şifre girilmesi gerekecektir. Aynı kullanıcının bağlantısı kesilebilsin mi sorusuna değer olarak evet dememiz durumunda aynı kullanıcı bilgileriyle sisteme bağlı bir kullanıcı bulunuyorsa kullanıcılar sistemden atılır. Minimum şifre uzunluğu satırından şifremizin minimum karakter sayısını belirleyebiliriz. Özel karakter zorunluluğu satırında şifremizde soru işareti, ünlem, yıldız, yüzde işareti gibi özel karakter kullanımının zorunlu olup olmayacağını seçebiliriz. Büyük küçük harf zorunluluğu satırında şifre içerisinde büyük ve küçük harfin kullanım zorunluluğunu belirleyebiliriz. Değeri evet olarak seçmemiz durumunda şifremizde bir büyük harf ve bir küçük harf bulunması zorunlu olacaktır. Sayı zorunluluğu satırında şifre içerisinde sayı kullanmanın zorunlu olup olmayacağını seçebiliriz. Değer alanına evet dememiz durumunda şifre içerisinde sayı kullanmak zorunlu hale gelecektir. Kullanıcı adı kullanımı satırına geldiğimizde şifre içerisinde kullanıcı adının geçip geçemeyeceğini belirleyebiliriz. Değer alanında evet dediğimizde şifre içerisinde kullanıcı adını kullanabiliriz. Kaydedilecek eski şifre sayısı satırına geldiğimizde burada bir sayı belirlememiz durumunda belirlediğimiz sayı kadar şifremiz kaydedilecektir. Örneğin kaydedilecek eski şifre sayısını 4 olarak belirlememiz durumunda son 4 şifremiz kaydedilecektir. Yeni bir şifre belirlerken kullandığımız son 4 şifreden farklı bir şifre girmemiz gerekmektedir. Eski şifre kullanımı satırına geldiğimizde burada eski şifrelerin kullanılıp kullanılmayacağını seçebiliriz. Gecikmesiz deneme sayısı satırına geldiğimizde burada bir değer belirlememiz durumunda sisteme giriş yaparken şifre ya da doğrulama hatası yapılması durumunda gecikmesiz deneme sayısı limiti aşılır ve sistem kullanıcı girişine belirli bir süre engeller. Gecikmesiz deneme süresi alanından işlem limiti belirleyebiliriz. Şifre değiştirme periyodu satırında değer alanından şifre değiştirme sıklığımızı belirleyebiliriz. Bu değer gün cinsinden yazılmaktadır. Kaydet ile sistem parametreleri üzerinde gerçekleştirdiğimiz değişiklikleri kaydederiz.
Bu adımları tamamladığımızda gelişmiş şifre ayarlarımız tamamlanacaktır. Bu adımları izleyerek kullanıcı şifre işlemleri ve sistem güvenliği ile ilgili işlemleri gerçekleştirebilirsiniz.